Türkiye A B D'de yine gündem oldu. Başkan Donald Trump'ın eski danışmanı Steve Bannon, Türkiye yeniden sahnede diyerek Ankara'nın rolüne dikkat çekti ve sözde Büyük İsrail projesinin Türkiye sayesinde çöktüğünü öne sürdü.
A B D Başkanı Donald Trump'ın eski danışmanı ve önemli siyasi figürlerden biri olarak görülen Steve Bannon'ın İsrail-Türkiye analizi gündemi sarstı. Bannon, kendi internet programı üzerinden yaptığı açıklamalarda Türkiye'nin Gazze krizindeki rolünün ve bölgedeki stratejik hamlelerinin küresel dengeleri değiştirdiğini söyledi.
Türkiye yeniden sahnede. Netanyahu ister karşı çıksın ister çıkmasın Erdoğan Gazze'deki güvenlik gücünün başı olacak. Çünkü Trump öyle karar verdi. Osmanlılar uzun vadeli bir oyun oynadı. yüz yıllık düzen iki ayda yıkıldı. Büyük İsrail projesi çöktü. Proje Netanyahu'nun elinde patladı. Başkan Trump'a sorabilirsiniz. Erdoğan zaten Mısır, Birleşik Arap Emirlikleri ve belki de Suudilerle birlikte gücün başında.
Bannon, A B D Başkanı Donald Trump'ın iki bin yirmi sekizde yeniden başkanlık yarışına girebileceğini de iddia etti. Açıklamasında üçüncü bir dönem olacak, bu yüzden Trump iki bin yirmi sekizde başkan olacak dedi. Uygun zamanda planın ne olduğunu açıklayacağız ama bir plan var. iki bin on altıda zordu, iki bin yirmi sekizde de zorlu olacak ifadesini kullanan Bannon, Trump'ın başladığı işi bitirmek için bir dönem daha göreve dönmesi gerektiğini söyledi. Anayasa değişikliğine göre A B D başkanları sadece iki dönem görev yapabiliyor. Bannon, üçüncü bir dönem ihtimalinin ise halkın iradesine bağlı olduğunu savunuyor.